Çok şükür herkes iyi. Evi arayayım şimdi. Ne o? Ne yapıyorsun? En azından ailemle konuşmama izin ver lütfen.
Bunu yapmana izin verecek olsaydım bu videoyu çekmeleri için korumalarımı göndermezdim. Bak, evimde olduğun sürece güvenliğin benim sorumluluğumda olacak Mayura. Burada güvendesin. Sakın korkma.
Vişaka, bana ve aileme yardım ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Ama onlarla konuşmam gerek benim. Çok endişelenmiş olmalılar ve şimdi hepsi çok üzgündür. Hem burada ne kadar kalacağım ki? Bir gün gitmek zorunda olacağım zaten. Çok teşekkür ederim. Ben gidip Tara'yı uyandırayım.
Tamam, öyle olsun. Eğer Omkar'ı tek başına halledebileceğini düşünüyorsan lütfen devam et. Git hadi. Git.
Lütfen kızımı geri ver Mayura. Lütfen. Mayura kızım Tara'yı kaçırdı. İnsan Hakları Derneği'ndeki görevlilere ve medyaya eşimin akıl hastası olduğunu bildirmiştim. Geçmişte de Tara'mı almaya çalışmıştı. Ve bugün kızımı gerçekten, gerçekten kaçırdı ve onları bulamıyorum. Şimdi söyleyin bana. Nereye bakayım ha? Söyleyin. Cevabı olan var mı? Yok. Şimdi size kızımı göstereceğim. Bu benim kızım Tara. Bu benim küçük kızım. Onu biri bulursa lütfen bana haber versin. Kim bilir şimdi nerede ve ne durumdadır.
O yalan söylüyor. O çok yalancı. Bu adamı kesinlikle ifşa edeceğim. Bana ve aileme neler yaptığını herkese anlatacağım.
Başından beri anlatıyorsun Mayura. Peki sonucu ne oldu? Ne var biliyor musun? İnsanlar böyle acılı haberleri izleyip dinlemekten büyük bir zevk alırlar. Ama bunun sonuçlarına sadece sen katlanırsın. Sana kim inanacak hiç düşündün mü bunu? Herkese açıklamaya devam edeceksin. Bu arada Omkar, kızın Tara'yı senden koparacak. Sonra da ömür boyu böyle üzgün, çaresiz kalmış bir kadın olarak ağlamaya devam edeceksin. <laughs> Hey!
Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim ama beni üzgün, çaresiz, ağlayarak yaşayan bir kadın sanman çok büyük bir hata.
Güzel. Çok güzel. Demek oluyor ki içinde bir ateş var. Kendine yardım etmek için yanan bir ateş. Şimdi sadece rüzgarı üflemen gerekiyor. Ve şunu sakın unutma. Ben sadece belli insanlara yardım ederim Mayura, o kadar. Kendine yardım edenlere. Gerisiyle ilgilenmiyorum. Ben bir iyilik meleği değilim. Sen Omkar'ı yenebilirsin. Ama kendini baştan aşağı değiştirmek zorunda kalacaksın. Bak, sen gerçekten çok güzel bir yüze sahipsin. Ama bu güzelliğinin sana bir faydasının olmaması beni çok şaşırttı.
Ne? Bir kadın olmana rağmen düşüncelerin nasıl bu kadar iğrenç olabilir senin? Güzellikten faydalanmak mı? Sen beni ne sanıyorsun? Beni dinle bir şaka. Bir şeyi çok iyi anlamak zorundasın. Dinle şimdi. Benim düşüncelerimi çok iyi anlamak zorundasın. Güzelliğe karakterden daha fazla önem verilmez. Öyle insanlardan nefret ederim ben.
Bitti mi? Şimdi bu saf düşüncelerini kendine saklasan çok iyi olur Mayura. Kendine tavsiyeler ver. Karakterin güzelliğinden çok daha iyi olabilir. Ama ne işe yarar Mayura? Kızınla 5 yıl sonra görüşebildin. 5 yıl ondan uzak kaldın. Anne babanın acı çektiğini gördün. Aslında başından beri mücadele etmen gerekti. Buraya gel. Gel. Baksana Mayura. Kendine bak ve bana bak. Ne düşünüyorsun? İkimiz bir yolda birlikte yürürsek insanlar sence kimi fark eder? Kimi izler ve kimden korkar? Bana inan ya da inanma. İnsanlar sadece gördüklerine inanır. Kalbinde ne kadar iyilik olursa olsun, yüzünde ve kıyafetlerinde bir ışıltı olmalı. Eğer sana yardım etmemi istiyorsan bunu kesinlikle yapacağım. Ama istemiyorsan kapı sonuna kadar açık. İstediğin zaman gidebilirsin. Sana engel olmayacağım.
Bunları bir düşün Mayura. Sen her zaman görünüşün önemli olmadığına inandın. Ama sadece bir kez görünüşünü değiştirirsen farkı sen de görürsün.
Peki. Ben hazırım. Senin istediğini yapacağım.
Anne.
Canım kızım.
Aracı kameralardan bulduk.
Aracın tüm detaylarını istiyorum. Kızım mutlaka o araca binmiştir. Ayrıca Mayura'nın ailesine çok dikkat edeceksin. Mayura kesin onlara ulaşmak isteyecek. Yürü. Aa!
Ne oldu oğlum? Sakin ol biraz. Sakin ol hayatım.
Hayır anne. Sadece Mayura'yı parmaklıklar arkasında görürsem sakin olurum. Ve kızım kucağımdayken.
Hatırlıyor musun hayatım? Bazı kötü adamlardan kaçtığımızı söylemiştim. Şimdi iyi insanlara geldik. Aç mısın? Hadi gel bir şeyler yiyelim.
Affedersiniz hanımefendi, diyet planınız bu olacak.
Bu da ne böyle?
Bunlar da giysileriniz.
Yani ben...
Hemen üstünüzü değiştirin.
İyi de alın şunları. Ne oluyor burada anlamıyorum.
Anne, bizi buraya getiren o. Ben görmüştüm.
Evet kızım. Bir şaka. Bunlar <laughs> nedir acaba?
Evet Mayura. Bugünden itibaren, hatta şu andan itibaren eğitimin başlıyor artık. Hadi gidelim.
Bir dakika. <laughs> Benim kızım uykudan yeni kalktı. Yeni insanlar, yeni bir yer. Onu nasıl böyle yalnız bırakabilirim?
Mayura, eğitimine hemen başlamamız gerekiyor. Böylece kızını hiç bırakmak zorunda kalmayacaksın.
Anne, lütfen gitme. Çok korkuyorum anne.
Gidelim canım.
Tara, bir dakika.
Bir şaka lütfen. Kızım benim her şeyim. Şu anda bana ihtiyacı var ve onu bırakıp hiçbir yere gitmem.
Mayura, duygu denizinde kaybolma kızım. Çünkü başarının gemisi batar. Şu anda senin amacın Omkar'ı yenmek olmalı. O yüzden lütfen duyguların yüzünden kafan dağılmasın artık. Ya bir süre Tara'dan uzak durup eğitimine başlarsın ya da hemen dışarı çıkıp Tara'nı sonsuza kadar kaybetmeyi göze alır ve buna katlanırsın Mayura. Bu şimdi senin kararın.
Tara, eğitim için hazırım.
Omkar'ı yenmek için ne gerekiyorsa yapmak zorundasın. Tarih sadece kazananlar tarafından yazılır Mayura. Kızının hatırı için Omkar'a karşı kazandığın zaferi tarih kitaplarına yaz. Yani ne pahasına olursa olsun bu savaşı kazan. Öyle sağlam dur. Kendi düşüncelerini ve iradeni o kadar güçlendir ki, o kadar sağlam dur ki sana gelecek her tehlike yok olsun. Ve hayatın hiçbir alanında tökezleme. Artık kimse sana zarar veremesin. Mayura, bundan sonra gözlerini Asla düşmanından ayırmamalısın. Ayağa kalk. Hadi Mayura, bunu yapabilirsin. Kalk. Kalk Mayura. Kalk. Evet, bunu yapabilirsin. Hadi kalk. 1, 2, 3, başla. Hadi Mayura. Hadi dedim. Kazanmanın sırrı pes etmemekte. Bu kuralı kesinlikle unutma. Kalbin kaybederse kaybedersin. Kalbin kazanırsa sen de kazanırsın. Hadi. Evet, bunu yapabilirsin. Hadi. 1, 2, 3, başla.
Anne, anne.
Tara? Nasılsın kızım, iyi misin? Nasılsın canım?
Bu oyuncağın sesini kaydetmiştim. Sen yokken onu dinleyip çok mutlu oluyorum. Sen biliyor musun? Burada bir oyun odası var anneciğim. İçeride bir sürü oyuncak var. Burada hem çok eğlendim hem de çok lezzetli yemekler yedim.
Evet ama prensesim neden benden uzak duruyor? Hadi annene gel, sonra bana her şeyi anlat.
Anne, hadi artık eve gidelim. Babam beni bekliyordur.
Kızım, baban beni aramıştı. İşlerle çok meşgul olduğunu söyledi bana. Eve daha sonra gideceğiz, tamam mı?
Babam seni mi aradı? Neden benimle konuşmadı? Her zaman benimle konuşmak ister. Anne, lütfen bir kere babamla konuşmama izin ver.
Kızım bak, baban bir toplantıda ve son derece meşgul. Tara'yla sonra konuşurum dedi.
O zaman babaannemle konuşurum.
Onunla konuşmana izin verirdim ama telefonumun şarjı yok ve kapandı. Önce şarj edeyim, sonra onu birlikte ararız, tamam mı? Söz veriyorum.
Efendim bir gelebilir misiniz? Kızınız için gerekenler var mı bakmanız gerekiyor.
Tara, sen burada kal, tamam mı canım? Ben hemen geleceğim. Hadi.
Bu annemin telefonu mu?
Araçtan bir haber yok mu?
Aracın sahibiyle ilgili bilgi bulduk. Şimdi evine doğru gidiyoruz.
Acele edin, gidip her şeyi öğrenin ve beni arayın.
Omi, hiçbir şey yemedin oğlum. Bari meyve suyu iç. Eğer zayıf düşersen Tara'yı kim arayacak?
Anne, Tara'yı bulmak üzereyiz.
Ya.
Aslında şimdi babamı arayabilirim. Ona kötü adamları nasıl yendiğimizi anlatırım. Babam telefonu bana şarkı gibi öğretmişti. 5 5 9 9 2 2.
Tara'yla mı ilgili?
Alo?
Alo?
Alo, Tara? Bebeğim, bebeğim, kızım. Tara neredesin? İyi misin Tara, Tara? Alo? Alo, Tara!
Ne oldu Omi? Ne oldu?
Anne, Tara aramıştı. Kim bilir kimin numarasıydı ve şimdi kapalı.
Anne!
Bir dakika. Taram'ı nereye götürdüler? Taram'ı nereye götürdüler dedim.
Tara'nın ne yaptığını biliyor musun Mayura? Omkar'a telefon etti.
Ne?
Hı hı. Akanşa! Bu telefonu hemen yakıp küle çevireceksin. Hiç kimse bunu kullanarak izimizi sürememeli. Ayrıca bir daha böyle bir dikkatsizlik istemiyorum.
Peki efendim.
Bir şeyler yapmak zorundayız. Tara'nın burada olması güvenli değil. Onu yatılı okula göndermeliyiz. Mayura, sen merak etme. Bağlantılarım var, hemen arayacağım.
Bir dakika bir şaka. Sen neden bahsediyorsun? Taram'ı benden alıp yatılı bir okula nasıl gönderebilirsin söyle. Ben neden bu savaşı veriyorum ki? Tara benimle olabilsin diye değil mi? Bu yüzden değil mi? Ama sen Tara'yı benden uzağa göndermekten bahsediyorsun.
Mayura, algı ve anlamak arasındaki fark budur işte. Bak, Tara'yı şu anda senden uzağa gönderiyorum. Böylece gelecekte sonsuza kadar seninle olabilecek. Omkar, Tara'yı sonsuza kadar buradan götürmeden önce Tara'yı başka bir yere göndermeliyiz.
Aracın adresine gidildi mi?
Efendim, adres sahteydi.
Bir numara gönderiyorum. 5 dakika içinde o numaranın her şeyini istiyorum. Çabuk olun.
Omi, sen hiç merak etme. Tara'yı bulacağız oğlum.
Anne, adresi buldum.
Hayır Vişaka. Tara hiçbir yere gitmeyecek. Onu uzağa göndermek için getirmedim. O benim yanımda olmalı. Bir hata yaptığı doğru ama ona bu kadar büyük bir ceza veremezsin. O küçücük bir çocuk.
Ama sen bir yetişkinsin Mayura. Ve aslında mantıklısın. Mayura, anlamaya çalış lütfen. Bak, Tara'yı cezalandırmaya çalışmıyorum. Bu adımı onun yararına atıyorum. Sen de Tara'nın iyi bir okula gitmesini ve bir sürü arkadaşı olmasını gerçekten isterdin. Bunu kim istemez ki? Yani bu senin şansın aslında. Bu Omkar'la savaşının bir parçası. Bak Mayura, Omkar'ı bir kez yenersen hayatının geri kalanında Tara'yla birlikte olabilirsin. Ve Tara için endişelenmeye devam ettiğin sürece bu savaşa asla giremeyeceksin. Er ya da geç bir şekilde duygusal olarak yıkılacaksın. O yüzden lütfen kızını sonsuza kadar kaybetmeden önce bu adımı atmaya cesaret et. Bunu onaylıyor musun Mayura? Lütfen Mayura. Eğer Tara'nın normal bir hayatı olmasını istiyorsan bu adımı at. Senden bir isteğim daha var. Omkar'la aranızdaki bu savaş yüzünden lütfen Tara'nın hayatını mahvetme.
Kimse yok mu? Kapıyı açın! Kimse yok mu? Biliyorum. Benim kızım burada.
Tara! Tara burada yoksa nerede? Bu sefer tüm sınırları aştın Mayura. Buna tahammül etmeyeceğim. Bunun için ağır şekilde cezalandırılacaksın.
Efendim, Omkar eski evinize doğru giderken görünmüş.
Bunu duydun mu Mayura? Omkar o eve ulaştı. Çünkü o cep telefonu o adresime kayıtlı. Kurtulduk Mayura. Ama Tara bir hata daha yapacak olursa eğer, böyle kurtulamayız.
Peki. Eğer Tara'yla yaşamak için bir süre uzak durmam gerekiyorsa bunu kabul ediyorum. Tara yatılı okula gidecek.
Baba bak, bu resmi ben çizdim. Bu ben, bu sen, bu da annem.
Mayura,
Kızım giderken çok ağladı. Bak, gitmeden önce bu çizimi benim için yapmıştı. Kim bilir nasıldır.
sen onu merak etme. Sadece kısa bir süre için. Yurda ulaştığında oraya yerleşecek. Ve onunla her gün görüntülü konuşabileceksin.
Ama Vişaka, ya Omkar'ı yatılı okuldan tekrar ararsa ne yapacağız?
<laughs> Bu mümkün değil.
Yatılı okulun yetkililerini kesin olarak uyardım ben. Tara'nın tek velisinin sen olduğunu onlara detaylı söyledim. Merak etme. Ona da göz kulak olacaklar. Hı? Şimdi eğer Tara'nın sonsuza kadar sana geri dönmesini istiyorsan ve Omkar'ı yenmek istiyorsan, onu ilk hamlede alt et. Devam edecek gücü olmasın sakın. Buna hazır mısın?
Ben anlamıyorum.
Demek istediğim, Omkar'ı yenmen gerekiyor. Onun en büyük gücünü zayıflatmak zorundasın. Peki onun en büyük gücü nedir? Parası. Kacal. Teşekkür ederim. Otur. Omkar aslında mermer kralı. Çünkü bütün mermer ihalelerini sadece ama sadece Omkar alıyor. Ama biz onun tek elini kırmak zorundayız. Bugün bir müşteriyle 25 milyonluk sözleşme imzalayacak. Ama sözleşme onun değil, senin olacak Mayura.
Benim mi? Ama bu nasıl mümkün olabilir?
Oldukça mümkün.
Ama mermerler hakkında hiçbir bilgim yok.
<laughs> Endişe etmene gerek yok kızım. Ofiste büyük bir ekibimiz var. <laughs> Benim sana böyle inandığım gibi sen de kendine inan artık. Ayrıca verdiğim bir sözü de yerine getir. Bu yüzü değiştirmelisin. Ben hazırlıkları yapayım. Kacal!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.